Selamünaleyküm. Ankara Kulisi TV'den hayırlı akşamlar değerli dostlar. Evet, 14 Mayıs seçim sonuçları malumunuzdur. Cumhurbaşkanı Erdoğan %49.5 gibi bir oranda birinci turu bitirdi. Millet İttifakı'nın adayı ve CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ise %45 gibi, küsur gibi bir sonuçla bitirdi. Tabii birçok handikaplar yaşandı. Millet İttifakı'nın özellikle kendi tabanını iktidarı ele geçirebilme ve seçilebilme umudunu aşırı derecede algılarla toplumu olabildiğince umutlandırdı. Ama alınan sonuç ki birçok hile, hurda falan iddialarına rağmen alınan sonuç kendi tabanını çok ciddi şekilde rencide etti. Umutsuzluğa kapıldılar. Tabii bu durum bu arada çok net bir şekilde CHP adayına yoğun bir şekilde Doğu ve Güneydoğu'da çok %60'lara 70'lere varan oylar çıktı. Şimdi ne olacak? Şimdi biz daha önce CHP zihniyetinin Kürtlere bakışını ısrarla dile getirdiğimiz halde örgütsel fanatizmin getirdiği bir despotizmle, bir dayatmayla HDP Kılıçdaroğlu'na kendi tabanını kanalize etti ve tabiri caizse bu hem kendisine oy oranı olarak biraz kayıplara sebebiyet verdi, hem de Kürt'ün tarihine, Kürt seçmenin tarihine çok feci kara bir leke olarak yerini aldı. Neden kara bir leke? Bunu söyleyip duruyoruz. CHP red ve asimilasyon politikalarının mimarı, CHP katliamların faili, CHP idamların, sürgünlerin, fermanların sahibi. Böyle bir zihniyetin temsilcisi olan CHP'nin mevcut genel başkanına Kürtlerin partisi olarak bu teveccühü göstermeleri gerçekten bir Kürt olarak beni ziyadesiyle incitti. Hoş, şu anda HDP'nin ya da Yeşil Sol Parti adıyla meclise giren milletvekili, 60'ı aşkın milletvekilinin kaçta kaçı Kürttür? Bir araştırmaya kalkıştık. İlginçtir. Kendilerine oy veren kitle bile seçtiği milletvekillerinin %90'ını tanımıyor. Bu bir handikaptır. Bu bir fecaattir, felakettir. Bir milletin kaderiyle ilgili inisiyatif kullanabilecek insanların Tanınmamış olması bile bir felakettir. Yarısından fazlası, ben söyleyeyim. Yarısından fazlası tespit edebildiğimiz kadar Türk solunun temsilcileridir. Yani Kemalizmin bir başka versiyonudur. Yani Kürt katliamları, sürgünlerin, asimilasyon ve red politikalarının mirasçısıdırlar. Türk solu kadar faşizan bir yaklaşım gösteren başka bir etnik bir şey yok aslında. Çok enteresan bir yaratıklardır. Kürtlerin sorununu çözüme aday Sezai Temelli mi olacak? Hasan Cemal mi olacak? Cengiz Çandarlar mı olacak? Bakın bunların geçmişine, Cemal Ziyal evvellerine. Bunlar ancak ve ancak Kürtlerin maddi, manevi, itikadi değerlerini yok etmeye odaklı bir misyonun temsilcileridirler. HDP tabanının bu konuları önemsemeyeceğini, hepsini demiyorum tabii, fanatik olanların bu konuları yani maneviyatı önemsemeyeceklerini biliyorum. Ama şunu bilin, bir topluluk örfünden, adetinden, geleneğinden koptuğu müddetçe o topluluk yok olmuş sayılır. Medeniyet yaratan topluluklar yazılı olmayan değerleriyle varlık gösteren topluluklardır. Yani örfi değerlerine bağlı olan topluluklar medeniyetlerin inşasına vesile olurlar. Tarihlerini, geçmişlerini, örfi değerlerini yok sayan topluluklar medeniyet inşa edemezler. Bu toplumsal dokunun fıtratına aykırıdır değerli dostlar. Özellikle Kürt gençlerine seslenmek istiyorum. Daha önce düşünün, binlerce faili meçhulün sorumlusu olarak Kürtler tarafından yıllarca sert bir şekilde eleştirilen Meral Akşener'in bulunduğu cephede yer alıyorsunuz. Çok ilginç değil mi? Şimdi de yani 14 Mayıs seçimlerinden hemen sonra da bu sefer %5 küsür oy alan Zafer Partisi gibi bir partinin aday gösterdiği Sinan Oğan'ın kitlesine göz dikmek için faşizan söylemin havariliğini yapan Kemal Kılıçdaroğlu'yla karşı karşıyayız. İstikrarsızlık Kemalizmin ruhunda var. Mustafa Kemal'i tenzih ediyorum. Bunu sakın kimse o şekilde algılamasın. Mustafa Kemal, o da zaten bir yasayla onun korunuyor. Onu biz tartışma konusu yapmıyoruz. Kemalizm kisvesi altında siyaset yapmaya kalkışan zihniyetleri söylüyoruz. Red ve asimilasyon politikalarını yıllarca güden zihniyetleri, katliamları, sürgünleri, idamları gerçekleştiren zihniyeti biz mahkum etmek istiyoruz. Evet, gözlemlediğimiz kadarıyla HDP tabanının bir kısmı seçimleri boykot etmeye kararlı. Bu önemli. Yalnız bu sıralar bazı Kürt aydınlarının yazdıklarına bakıyorum. İnanılmaz bir şekilde Amerika'nın söyleminden daha etkili. Erdoğan'ı yenelim, bu faşizan hükümdarı yenelim, ondan sonra her türlü özgürlük için mücadele edelim. Orada durun. Orada durun. Neden durun? Çünkü Erdoğan döneminde ancak özgürce konuşabilmek kabiliyetini kazandınız. Erdoğan döneminde diktatör olmayan bir seçilmişe bile diktatör diyebilme hürriyetini kazandınız. Erdoğan döneminde Kürdün sorununu, Kürdün beklentilerini, Kürdün dilini, örfünü dillendirme hürriyetini kazandınız. Hoş, bazıları Kürdü sadece siyaseten istismar vesilesi olarak kullanmaktan başka bir halt işlediği yok. Ama gerçekten samimi bir şekilde Kürdün hukukunu savunan, tırnak içerisinde söylüyorum, militarist olmayan Kürtçüleri bu çerçevede kendileri sorgulamaları noktasında özellikle uyarmak istiyorum. Amerikan Birleşik Devletleri'nin, yani emperyalizmin ya da Batı sömürgeciliğinin, emperyalizminin istekleri doğrultusunda Recep Erdoğan'sız bir Türkiye'yi talep etmek, red ve asimilasyon politikasının mimarı olan CHP'ye destek vermek, Kürtlüğün hukukunu korumakla eşdeğer değildir. Sıkça şunu dillendirmeye çalışıyorum. Ortak akılda buluşmak lazım. 85 milyon nüfusa sahip olan Türkiye'nin geleceğini birlikte inşa etmek yetmiyor. Bir de civarımızda olan Türkiye Cumhuriyetlerle beraber Irak'ı, Suriye'yi, hatta İran'ı, bütün bir Orta Doğu'daki Kürtleri kucaklayabilecek ortak akıl, ortak menfaatler düsturunu oluşturabilmek için mücadele etmek lazım. Bu da şu demek değildir. Batı emperyalizminin emelleri doğrultusunda mücadele etmek değildir. Özgürlük bu değildir. Özgürlük şu anda mevcut sahip olduğumuz imkanlar çerçevesinde mevcut iktidarın yakasına yapışıp Kürdün hukukunu yasal ve anayasal zeminde terörize etmeden insani ve İslami değerler baz alınarak, hoş İslami düşünmeseniz bile insani değerler baz alınarak bu hukuku talep etme mücadelesinin tam zamanıdır.
Bunda Recep Tayyip Erdoğan asla ve asla set çekmez. Sonuna kadar kapısı açıktır. Sonuna kadar kapısı açıktır. Militarizmle eğilim göstermeden her türlü demokratik istemlere ve taleplere sonuna kadar açıktır. 28 Mayıs'ta her Kürdün elini vicdanına koyup muhasebesini yapma noktasında bir sorumluluk taşımasını bekliyorum. Değerli dostlar, ben Erdoğancı değilim. Ben bu ülkenin selametini Kürtlerinde, Türklerinde, bu coğrafyada yaşayan 77 milletin de selametinin hangi iktidar çerçevesinde ya da çatısı altında sülhe, kardeşliğe, barışa, bütünlüğe, birliğe doğru yürüyebileceği noktasında acizane düşüncelerimi öneriyorum. Demin de söyledim. Binlerce faili meçhul cinayetlerden sorumlu tutulan Meral Akşener'in bulunduğu bir cephe, Madımak Oteli'nin katili olarak yıllarca zihinlerde CHP tabanı nezdinde yargılanan, mahkum edilen Temel Karamollaoğlu, şimdi de Zafer Partisi'nin yaklaşımları vesaire CHP'yi anlattık. Bütün bunlar birbirine zıt olan kutupların bir arada ülkeye gelecek inşa etmesi mümkün değildir. Demokrasi aldatmacasıyla hile oyunlarını oynuyorlar bunlar. Bunların üst aklı Batı emperyalizmin ta kendisidir. Batı emperyalizmi kendi menfaatlerine dokunmayan bir hükümet istiyor. Batı hiçbir zaman Kürtlerin hayranlığını gütmüyor. Batı Salahaddin Kürdi'nin torunlarından intikam almanın çabasından başka bir çaba gütmeyecektir. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum.